Lecce'den günaydın. Dün akşam vardık buraya, Lecce'deyiz. Şimdi Lecce Dikili Taşı'nın önündeyiz. Evet.
Aslında çok göze çarpmıyor. Hani şehrin girişinde olduğu için insanlar bakıp geçiyor ama bu da önemli bir eser. Lecce taşı diye bir taş varmış, ondan yapılmış. Bu bölgeye özgü taşlardan yapılmış.
Öyle mi? Arkamızda e, şehrin üç kapısından birisi Napoli Kapısı.
Oraya da dön bakalım. Biraz karanlık gibi ama olsun. Porta Napoli, yani Napoli kapısı.
Evet.
Biz şehre buradan başlayacağız.
Hadi bir girelim şu kapıdan.
Piazza del Duomo'dayız. Çok önemli iki yapı var burada. Bir tanesi Santa Maria Katedrali. bin yüz kırklarda yapılmış, başlanmış yapımına. Önemli bir ibadet merkezi.
Porto Napoli'den girdikten sonra sağa döndükten sonra dimdirek gidiyorsunuz ve buraya açılıyor. Yollar güzel, böyle dar yollar. Klasik İtalyan şehri.
Evet.
Taş galiba buraya özgü. O yüzden yapılar hep birbirinin e, aynı tonunda.
Önünde böyle palmiye ağaçları, yeşil bitkiler çok güzel görünüyor.
Biraz İspanya'ya benzettim.
İspanya'ya benziyor gerçekten. Bu sarı taşlar, e, orada da böyleydi.
Hmm.
Yani mimari genelde sarı tonlarındaydı. Biraz İspanya'ya benzettik biz. Bir de burada bir çan kulesi var. E, bin altı yüzlerde yapılmış.
Göstereyim. Evet.
Temelinde bir problemden dolayı, e, sola eğikmiş, yani hafif sola, e, eğimli duruyormuş ama fark edilmiyor değil mi? Bizim fark edebileceğimiz düzeyde değil.
Yani ben anlayamadım.
bin altı yüzlerde yapılmış önemli bir taş.
Çıkışı on iki euro.
E, katedral, baktın mı?
Hı hı.
O da galiba o civarda.
Hepsi paralı. Yani normalde bu İtalya'da şimdiye kadar girdiğimiz katedral, kilise hepsi ücretsizdi. İlk kez Lecce'de hepsi paralı.
Evet.
Hepsi on iki on beş euro civarında. Yine bakarız fiyatlarına da internetten yazarız.
Hı hı. Tamam, tamam, tamam.
Hepsi ücretli.
Az da değil. <laughs> Evet, evet.
Az değil yani. Bir kişi, kişi başı on iki euro.
Ama güzel.
Güzel. Şimdi yavaş yavaş devam edelim bakalım.
Evet.
Lecce'nin ikinci kapısının önündeyiz.
İkinci demeyelim de bir diğer kapısı yani. Üç tane kapısı var.
Diğer kapı Porto Biagio.
Sıra diğer kapısı.
Telaffuzumuz kulak tırmalıyorsa kusura bakmayın. İtalyanca bilmiyoruz. Çok güzel bir şehir. Çok epey kalabalık. Genelde İtalyan turistler yani. Hani arada sırada Fransızca duyuyoruz. Genel olarak İtalyanca konuşuluyor. E, yani iç turizme daha çok herhalde şu anda burası uygun.
Hani şey demiştik ya, Bari Lecce ile yarışıyormuş son dönemde falan diye.
Hmm.
Lecce o yüzden daha ön plandaymış.
Evet. Lecce çok eski bir şehir. Yani. O yüzden yani hani bütün kapılar böyle bir tarihi esere çıkıyor değil mi?
Evet.
Gittiğiniz her yerde mutlaka bir şey oluyor. Ee,
Böyle üç kapıdan merkeze doğru gidiyor, böyle ortası.
hı hı.
Meydana doğru gidiyor.
Evet. Güzel.
Güzel, gezmeye devam ediyoruz ya. Bayağı da sıcak hava.
Epey sıcak.
Ama yani şeyin içinde, şehrin içine girdiğiniz zaman o dar sokaklar, binaların gölgeleri falan rahatsız etmiyor sıcak.
Evet.
Böyle bir meydana çıktığınız zaman o sıcağı hissediyorsunuz.
Aynen öyle. Dar sokak olmasının şeyi o mu acaba arkasındaki gerekçe?
Ya zamanında yapılmış yani.
Gölgede kalsın diye.
Bir de böyle yerlerde sokakların dar olmasının sebebi savunma amaçlı. Yani dar sokaklarda düşman askerleriyle veya bir istilaya uğradığın zaman daha rahat mücadele edebilmen için yani.
Aha.
Aa, kayda girmemiş.
Saçmalama.
<laughs> Vallahi bir daha yapalım hadi.
Hepsini birden mi?
Hepsini birden. Ha, başlayalım mı?
Oha. İyi mi böyle?
Vücut iyi.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Şaka şaka çektim.
Lecce'deyiz.
<laughs>
Lecce'deyiz. Ee, aa şapşik ya.
Çektim çektim şaka. <laughs>
Üf.
Hadi devam edelim o zaman.
Ey, bir şeyler iyi.
Diğer kapıya gideceğiz. bir, iki, üçüncü kapıya kadar gideriz artık burada.
Tamam.
Lecce'nin son kapısının önündeyiz. Porto Rudie. İnsanlarla birlikte böyle küçük dar sokaklardan, restoranların önünden yürüdük, yürüdük, yürüdük.
Yürüdük, yürüdük, yürüdük.
Kaç kilometre yürüdük bilmiyorum.
Son kapıya da geldik. <laughs>
Ee, son kapısında gördük. Burası aynı zamanda e, lezzetleriyle, e, yemekleriyle de ünlü bir yermiş. Hafif de acıktık. Şimdi biraz da sokak lezzeti deneyelim istiyoruz. Ee, bir detay daha burayla ilgili. Kağıt heykel, kağıt hamurundan yapılan heykelleriyle de aynı zamanda ünlü bir yer. Böyle yol kenarlarında küçük atölyeler görüyorsunuz. Küçük heykelcikler kağıt hamurundan yapılmış. Gayet keyifli.
Her yeri dolaştık neredeyse. Bütün böyle görülmesi gereken yerleri dolaştık.
Her yerini gezmek ne kadar? üç saat falan sürdü sanki, değil mi?
üç saate yakın sürüyor ama yani full yürüyerek yani. Ama biz ara gerçi arada kahve molası verdik.
Küçük bir kahve molası verdik.
Küçük molalar çok sıcak olduğu için.
Yarım saatlik. Ee, yani iki buçuk üç saatte e, iç kısmı, eski şehir kısmı dolaşılabilir.
Ama tam bir gün gezersiniz burada.
Biraz da yemeklerin tadına bakalım.
Yemeklerine falan bakalım. Karnımız acıktı. Ne yiyeceğimizi bilmiyorum.
Alternatifler var.
Evet, Pucceria.
Pucceria buranın e, ünlü geleneksel yemeklerinden birisiymiş.
Puccia. Pucceria.
Yani öyle yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama Pucceria.
Tamam.
Biz de bir tadına bakalım dedik. Burası eski bir dükkan. bin dokuz yüz kırklardan beri Pucceria yapıyormuş.
Bir girip bakalım. Bir bayağı insan alıp oturmuş yiyorlar.
Evet.
Karşısında biz de yiyelim. Pucceria. Evet, şurada değişik şeyleri var.
Var bunlar.
La, la leccese. Leccese alalım ya da salamlı.
Şu.
Lecce. Evet oğlum. Pugliese buraya yedi buçuk.
Ben mozzarella'ları.
Tamam. Bayağı kuyruk var abi. Bak bir sürü fotoğraflar falan.
Hı hı.
Hı.
Önce ödüyorsun.
Oraya gidip ödüyorsun herhalde. Evet, bayağı bekliyorlar ya. Herkes bekliyor.
Io ho una tipica e una con la mozzarella. Una tua. Questo, grazie. Acayip kalabalık.
yirmi yirmi beş dakika falan bekledim yani. İçerisi çok kalabalık.
Ya acayip böyle, bu ne ya? Çok mu meşhur bir yer, anlamadım.
Yani içeride yiyenler de vardı.
Herhalde öyle.
Enteresan sesler çıkartıyorlardı. Herhalde çok lezzetli bir şey. E, bu e, Pugliese, La Pugliese, e, mozzarellalı ve işte kabaklı. Bu da Lecce'si.
Bunlar Lecce'si.
Yani merak ediyorum şimdi bu kadar sıra vardı.
Ekmek arası sandviç mi? Yani bu kadar. Hmm.
Muhteşem bir şey bekliyorum. Beklentim çok yükseldi şu anda.
Aynen.
<laughs>
Dene, dene bakalım.
Bu da mozzarella.
Hı hı.
Evet. Ah, Ekim'in en sevdiği şey mozzarella.
Hı.
Yani içinde tabii böyle mozzarella çok güzel görünüyor. Isır bakalım gerçekten.
<laughs> Hem mozzarella, yoğurt gibi ha mozzarella.
Evet.
Peynir.
Buradaki mozzarellalar hakikaten değişik.
Biraz daha değil mi?
Ee, daha sıvı.
Cıvık.
Çok daha lezzetli.
Pucceria. Otlar var benimkinde, böyle birkaç ot var.
Hı hı.
Biber var. Salam var. Peynir var.
Çok güzel. Ekim deliriyor şu anda. <laughs>
Hmm.